Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykut. Bugün sizlerle birlikte Logitech Brio 4K Stream Edition açacağız. Başlangıç için iyi bir web kamerası olarak geçiyor. Başlangıç için iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Birazcık tuzlu ancak ülkemizde ucuz olan bir şey yok maalesef. Bir de bende daha önceden olan c310 kamerasını deneyeceğiz. Arasında devasa fark var. Ben daha önce baktım. Size de göstermek isterim. Şu anda arasında çok fazla bir fark yoktu. Tabii siz alırken ne olur tam bilemiyorum ama yani 3500 ve 5000 lira gibi bir fiyat farkı vardı. Aradaki gece ve gündüz farkını göreceksiniz. Hemen kutu açılışına geçelim. Ardından kamera testine geçelim.
Brio 4K Stream Edition kutu açılışını yapacağım. Şuradan kestim daha önce ama açmadım. Çünkü açmam gerekecek. Bıçakla çok uğraşmak istemedim. Evet, şunu açalım. Bir kutu daha var. Kutuyu açınca direkt karşınıza geliyor. Şu şekilde çıkmıyor. Evet, çıktı. Kenara koyalım. Çıkmayan kutu daha. Başka bir şey yok. Bunu açıyorum. İçinden epey uzun ve kalın bir kablo çıkıyor. Bunu da açalım şöyle. Bir ucu tip C, bir ucu tip A şeklinde. Epey bir kalın ve uzun bir kablo. Burada bir kapak. Şunu önüne koyup kapatmanız için. Şuradan şöyle bir kese sanıyorum çıktı. Evet, güzel bir kese oluyor. Altın kesesi. Anneniz varsa sever. Kılavuzlar, lisans kodu çıkıyor. Başka da bir şey yok. Tip C girişli. Üzerinde jelatinleri var.
Şurası arkadaşlar pek çok yerde gösterilmiyor. Yabancı özellikle izlerseniz gösterilmiyor. Şöyle çıkıyor ve tripod bağlantısı yapabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Ama yok diyorsanız veya yine deliler gibi bastırmak suretiyle takıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. C310 var bende. Onunla karşılaştırmasını yapacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Şu anda beni Logitech Brio 4K'dan izliyor ve dinliyorsunuz. Bu şekilde görünüyor ve duyulacak olacaksınız eğer ekstra bir mikrofonunuz yoksa. Bir de C310'u görelim. Evet, Logitech C310'dan görüyorsunuz öncelikle beni ve sesi de oradan alıyor. Hem ses hem ve görüntü farkını burada görebileceksiniz. Gördüğünüz üzere gayet beni iyi göstermiyor ve 720p çekiyor zaten bu kamera. Daha üstüne çıkamıyor. 720p 30 kare çekebiliyor. Şimdi gördüğünüz üzere fark bayağı bir var.
Evet, bir de Logitech.
Yan yana da koyacağım şimdi. Şimdi şu anda yan yana göreceksiniz. Gerçekten farklı. Yani bence fiyat farkının değer olduğunu düşünüyorum ve fiyatın da eder olduğunu düşünüyorum. Gerçi bu dönemde, şu an bulunduğumuz dönem için söylüyorum. Ne eder ne etmez onu çok bilemiyorum.
Evet, iki kameranın karşılaştırmasını gördük. Burada da kontrol panelleri var. Burada gördüğünüz panel C310'a ait. C310 standart ve geniş ekran olarak ayırabiliyorsunuz şu şekilde. Yine buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz beyaz dengesi olarak. Logitech Brio'ya geçtiğimizde ise böyle bir küçük ekranda gösteriyor. Logitune isimli bir uygulama ile yapıyorsunuz. Buradan yine ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Buradan filtrelerden kendinizi değiştirebilirsiniz. Ayar tuşundan da 4K, 2K, 1080p olarak seçim yapabiliyorsunuz ve 720p olarak seçim yapabiliyorsunuz. Bir de Logi Options seçeneği var. Oradan yapabilirsiniz. Buradan buraya 4K Stream seçiyorsunuz. Ancak çok fazla bir seçenek sunmuyor açıkçası. Yani mesela buradan yine görüş alanını genişletebiliyorsunuz. Şu şekilde. 65 derece bence gayet yeterli. Ama mesela ayarlarını kendiniz yapmanız gerekiyor biraz da. Ben ışıkla beraber yapmama rağmen biraz ayar yapmamı gerek oldu. Ama buradan da yapabiliyorsunuz bir şeyler. Yine buradan bu ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada filtreler var. Onlara böyle yok falan yaparsanız düzenleyemiyorsunuz. Bilginiz olsun. Olur alır da ben bunları neden düzenleyemiyorum diye düşünürseniz yoktan değil yeni filtre ekleyeden yeni video modu yazacak. Aynı şekilde kamera için de geçerli. Oradan yapabilirsiniz.
Evet, son olarak toparlayacak olursak arasında epey bir fark var C310'la. Yani yakın fiyatlar veya biraz farklı fiyat varsa Brio almak daha mantıklı. Çok çok daha kaliteli bir görüntü sunuyor.
Seçim sizin tabii, bütçe meselesi bunlar ama eğer bir şeyler yapmak istiyorsanız, bir amacınız varsa bence para vermeye değer gibi gözüküyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.